Sir John A. Macdonald yolunun kenarındayız. Bu arkamda görmüş olduğunuz aslında Türkiye'den Kanada'ya armağan edilen bir anıt. Biraz acı bir hikayesi var. Bundan 39 yıl önce 82 yılında Atilla Altıkat burada Büyükelçilikte görev yapan bir ateşemiz. Bir sabah evinden çıkıyor ve tam şu anda bulunduğumuz kavşakta bir terör saldırısına uğruyor ve hayatını kaybediyor. O yıllarda yurt dışında görev yapan Türk askerlerine aslında bir sürü saldırı var. Hatta Kanada'da da Atilla Altıkat şehit düşmeden birkaç ay önce yapılan başka bir saldırıda Büyükelçilik'teki bir görevli ağır yaralanıyor. Atilla Altıkat şehit düştükten yine 2 yıl sonra bir saldırı daha yapılıyor ve bir Kanadalı güvenlik görevlisi maalesef hayatını kaybediyor, şehit oluyor. Arkamda görmüş olduğunuz anıt da bu şekilde maalesef şehit düşen görevlilere, diplomatlara adanmış, onların anısına yapılmış bir anıt. Anıtın yanında bir de plak var. İngilizce, Fransızca ve Türkçe anlamını anlatıyor. Ona da bir bakalım. Bu anıt 27 Ağustos 1982 tarihinde bu kavşakta teröristlerce gerçekleştirilen bir suikast sonucu hayatını kaybeden Türkiye Cumhuriyeti Ottawa Büyükelçiliği Askeri Ataşesi Albay Atilla Altıkat'ın anısına ithaf edilmiştir. Yurt dışındaki görevleri sırasında şehit olan tüm diplomat ve kamu görevlilerine adanan bu anıt, Türkiye ve Kanada'nın paylaştıkları kalıcı barış, özgürlük ve birlikte yaşama ilkelerine tanıklık eder. Kusursuz küre şekliyle anıt, şehitlerin ebedi istirahatgahlarını simgelemektedir. Kürenin gökyüzüne bakan geniş yüzü sonsuzluk kapısına, yeryüzüne dönük dar yüzü ise zaman geçidine açılmaktadır. Anıtın iç bölümünde yer alan metal prizmaların her biri hayatlarını feda eden şehitleri temsil etmektedir. Zaman geçidinin içinde bulunan tek prizma ise Şehit Albay Atilla Altıkat'ın anısını yaşatmaktadır. Aziz şehitlerimizin ruhları şad, mekanları cennet olsun.